Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Salı günü saat 20.00'da İçel İdmanyurdu'da Ordu Spor maçı oynanacak. Tabii ki ilk maç 1-0 bitti. Bunu kendi adıma şahsi olarak görev addettim. Ve bugün müzeye gelip kardeşlerimize, futbolcu kardeşlerimize bu müzeyi ve tarihini anlatmak istedim. Yaklaşık 100 yıllık bir kulübün futbolcularsınız şu anda. Evet, Ordu'da 1-0'lık bir mağlubiyet alındı ama bu şehrin, bu tarihin, bu efsane kulübün kupalarını sizlere de göstermek istedim. Evet, siz de bu kupalardan feyiz ve bereket alın. Evet hocam, şu anda yaklaşık olarak bir 50'ye yakın şampiyonluk kupası var. Mersin İdman Yurdu'nun mazisinin ne kadar büyük olduğunu, Ordu Spor'un da evet cami olarak büyük olabilir ama Ordu'da yapılan hakaretlerin, Ordu'da yapılan küfürlerin bu şehrin, bu taraftarın, bu kulübün hak etmediğini ve bu kulübün 100 yıllık bir kulüp olduğunu, şampiyonluklarla, gol krallıklarıyla beraber çok büyük futbolcular yetiştiğini futbolcu kardeşlerimize söylemek istiyorum. İnandığınız zaman her şey olur. Taraftar hiçbir zaman sıkıntı yaratmayacaktır. Çünkü yaklaşık bir 20 bine yakın taraftarla oynayacaksınız. Ama unutmayın, içinizdeki yürek olmadığı sürece o taraftar size sessiz bir film gibi gelecektir. Önce içinizdeki yüreğe inanacaksınız, çıkacaksınız. Bizler böyle maçları çok oynadık. Tecrübeli abilerinizin rahat, stres yapmadan, 3. bölgede baskı kurarak, daha çok atak yaparak, girdiğimiz pozisyonları yazarak bu maçı alacağınıza inanıyorum. Böyle bir yürek, böyle bir cesaret sizlerde var. Sezon boyu muhteşem başarılara imza attınız ama yüzdünüz yüzdünüz kuyruğunuza geldiniz. Sadece iki maç sonra bir üst ligde olacaksınız. Lütfen Mersin İdman Yurdu'nun büyüklüğünü hiç kimse küçümsemesin. Bu Mersin İdmanyurdu böyle maçların takımıdır. Bizler de oynadık. Bir Darıca maçı, bir Adana Demirspor maçı oynadım. Muhteşem taraftarla aldık ve sizlere inanıyoruz. Taraftarı da çağrı şudur. Gerçek Şeytanlar grubu, gerçek Mersin İdman taraftarları, işte sizin maçınız. Onlara destek olacaksınız. 90 dakika boyunca susmayacaksınız. Golü yesek bile ki yemeyeceğiz inşallah. İki gol attığımız zaman maç uzatmaya gelecek. Stres yok, sıkıntı yok. İşte kazandığımız kupalardan biri, şampiyonluk kupalarından biri ve bu kupa Mersin'e gelecek. Teşekkür ederim.